Herkese hayırlı günler. Bu yılki fındık zurufu toplama işi bitti. Alabildiklerimizden aldık. Kendi zurufumuz da burada. Onu da buraya bu şekilde üzerini kapattık, koyduk. Onu neden kapattık? Bunu hayvanların altına altlık olarak kullanmayı düşünüyoruz. Biraz daha tozlu. Hayvanlar hem kışın rahat ederler. Bahsettiğim gübre çukuru burası. Şimdi nasıl oluyor? Ahırdan çıkan taze gübre buradaki zurufu üzerine atıyorum. Daha sonra bunu üzerine atıyorum. Tekrar dışarıdan hayvanların altından çektiğim yaş gübreyi katıyorum içine. Sonrasında remorklarla, kepçeyle yükleyip, iş makinesiyle yükleyip tarlanın müsait yerine koyup biraz orada da olgunlaşmasını bekliyorum. Buradan bokashi yapacağımız fındık zurufumuzu da alacağız. Geri kalanı da dediğim gibi kat kat gübre yapacağız. Bizim için güzel sonuçlar. Ee, bahçeyle de buluşunca toprağımızı iyileştiririz. Bir de üzerine bokashi kompostu yaptığımızda daha iyi sonuç alacağız. Önceki yıllarda yaş olarak atıyorduk. Büyüklerimiz o şekilde atıyordu. Biz de öğrendik şimdi. Bokashi kompostu yapacağız. İnşallah başarılı oluruz. Deneye deneye, izleye izleye, göre göre bu işi yapacağımızı düşünüyoruz. Hem burada da yağmur yağdığında ıslanıyor. Bunun üzerini bilerek kapatmadık. Diğerini ise hayvanların altına sereceğimiz için kapattık. Bakalım. İnşallah üstesinden gelebiliriz. Başarabiliriz. Herkese hayırlı günler diliyorum. Kolay gelsin.